Herkese merhabalar. Didim Altınkum'dayız. Altınkum sahiline 20 adım uzaklıkta, önümüz tamamen açık 3+1 dubleks daire tanıtımı yapacağız birazdan. Geçenlerde de burada bir tanıtım yaptım. Buranın çekimini yapmak da bize nasip oldu. Alt kattan başlayarak gelelim. Öncelikle bir manzaramıza bakın. Kapanmaz bir deniz manzaramız mevcut. Önümüz park alanı. Altınkum'un tam göbeğinde harika konumda dairemiz satılıktır. Fiyatımız 11,5 milyondan mal sahibiyle birebir pazarlığa oturabiliyorsunuz. Yavaş yavaş geçelim. Alt kattan başlayarak buraya gelelim. Evet, çelik kapıdan içeriye girdiğimiz zaman alt katta 3 adet yatak odamız mevcut. Şuraya baktığımız zaman vestiyer karşıya koyulmuş. Gergi tavanlar ışık yapılmış. Birinci yatak odasından başlayalım. Ofis camı şeklinde boydan boya komple cam yapılmış. Şurada bir havalandırmamız mevcut. Evin burası çocuk yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Eşyalı bir şekilde satılık. Valizinizi alıp gelip temizliğinizi yaptırdığınız takdirde direkt tatilinize başlayabilirsiniz. Altınkum'un tam göbeğindeyiz. Bosch marka klimalarımız mevcut. 3 yatak odasında klimalar aynı tercih edilmiş. Eşyalar oldukça kaliteli seçilmiş. Şurası 10-11 metrekare civarlarında bir çocuk odası diyebiliriz. Tavanlar zaten şahşahlı bir alçı işlemeleriyle yapılmış durumda. Spot lambalarımız mevcut. İkinci yatak odamız keza aynı şekilde yandaki oda gibi. Yani 4 kapaklı gardıropları mevcut. Tek kişilik yatak. Aynı şekilde cam ve tavan şeklinde Bosch'un klimasını tekrar görüyoruz. Koridor alanımız oldukça geniş. Ana yatak odasına bir bakalım. Ana yatak odası oldukça geniş. Yaklaşık 16-17 metrekare civarlarında büyük bir salona tekabül ediyor. Sürgülü 3 kapaklı gardırobumuz mevcut. 2 kişilik yatağımız, üstünde de 18 binlik klimamız var. Tavan standart yapılmış. Ekstra ekstra farklı olaylarımız yok. Perdeler de stor perde olarak tercih edilmiş. Küçük bir berjer mi derler buna? Öyle bir şeyler diyorlar. Ondan mevcut. TV prizleri buraya koyulmuş. Oldukça iyi. Denize 20 adım dedik ve önümüz tamamen açık. Şuradan baktığım zaman zaten palmiye ağaçlarının arasında deniz görünüyor. Aracınızı arka tarafa bırakıyorsunuz. Aracınızla bir daha işiniz olmuyor. Altınkum'dayız. En popüler alandayız. Fiyatımız 11,5 milyondan mal sahibiyle birebir pazarlıklı. Geçenlerde bir tanıtım yapmıştım. Mal sahibinin fiyat paylaşımı konusunda kesinlikle ve kesinlikle söylemiyorsun dedi. Bana kızmayın. Mal sahibinin ricası bu şekildeydi. Ortak kullanım banyomuza bakalım. Burası da yeterli büyüklükte.
Duvardan duvara duşakabinimiz mevcut. Hilton lavabo karşıya konmuş. Bocci'nin gömme rezervuarı da burada. Yani alt kattaki yatak odaları için oldukça yeterli. Ekstra bir ebeveyn banyomuz maalesef burada yok. Şuraya baktığımız zaman ıvır zıvırlarınızı koyacağınız, hani buraya ne koymuşlar? Merdiven koymuşlar. Tuvalet malzemeleri ve süpürgeyi buraya koymuşlar. Burası da iyi bir alan. Saklama alanı. Yukarıya doğru çıkalım. Yukarısı tahmini 30-35 metrekare civarlarında. Şuraya geldiğim zaman 8 kişilik yemek masasını rahat sığdırmışlar. Karşılıklı hilal şeklinde 3 kişilik koltuk burada. Karşıda 140 ekran televizyonumuz. Bosch'un kliması aynı şekilde burada devam ediyor. Şu yaşam alanı oldukça iyi. Ofis camı tarzında yapılmış olan camlar burada da devam ediyor. Güzel bir noktadayız. Güzel bir konumdayız. 11,5 milyona alabileceğiniz en iyi dairelerden bir tanesi. Mutfak alanına bakalım. Kapak sayılarımız yeterli. Vestel'in kaliteli malzemeleri burada mevcut. Üçlü setimiz burada. Bulaşık makinesi, buzdolabı eşyalı bir şekilde satılıyor. Tavanımız aynı şekilde devam ediyor. Dilerseniz salonu genişletmek adına yemek masasını kaldırıp yemeklerinizi burada yediğiniz takdirde salon alanı çok daha genişleyecektir. Konumu harika. Geçenlerde orada tanıtım yaptık. Gerçekten emsali yoktu. Yani bir şekilde videodan izleyen kişi bize de çektirmeyi teklif etti. Teşekkür ediyoruz kendisine. Şuradaki tuvalet alanına bir bakalım. Yine duşumuz aynı şekilde burada mevcut. Bocci'nin gömme rezervuarı Hilton'da tam karşıya koyulmuş. Eşyalar iyi kalitede seçilmiş eşyalar. Yani eşya konusunda kafanıza takılan en ufak bir şey olmasın. Tertemiz de duruyor. Yani mal sahibi de evine bakmış. Sadece bir temizlik ihtiyacı var. Balkon alanına geldiğimiz zaman komple açık bir manzara. Ön tarafımız park. Önümüz hiçbir şekilde kapanmıyor. Yürüyerek 20 adımda denizde oluyorsunuz. Drone görüntülerini de ekleyeceğiz. Denizin tam dibinde muhteşem lokasyonda 3+1 daireden bahsediyoruz. Dairemiz de eski yapı değil. 2009-2010 yıllarında yapılmış bir yapıdır. En üst kattayız. Evin dezavantajı nedir diye soracak olursanız binamızda sadece asansör yok. En büyük dezavantajı bu. Didim her geçen gün büyüyen bir kent. Çok fazla göç alan bir bölge. Herkesin yatırım yapmak istediği bir bölge. Eğer ki bu yerlerde satılık çıkıyorsa mutlaka değerlendirmek lazım. Fiyatımız 11,5 milyondan mal sahibiyle pazarlıklıdır. Alıcısına hayırlı olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.